Tüm vaktini şu küçücük dükkana harcıyorsun.
E, ne yapayım Derya, işim bu.
Aptal olma, kullanıyorlar seni. Farkında değil misin?
Nasıl yani?
Kendileri yan gelip yatıyorlar, sen çalışıyorsun burada. Seni bildim bileli buradasın. Bu dükkan hala açıksa senin sayendedir.
Yani.
Hakkın olanı iste Kaan. Bu dükkan onların değil, senin olmalı.
İyi de nasıl olacak ki o?
İyi bir avukat tutarız. Ustanın akıl sağlığı yerinde olmadığına dair bir rapor alırız. Sonra da burada hakkın olduğuna dair bir dava açarız.
Olmaz Derya, ustama yapamam ben öyle.
Yaparsın Kaan, bizim için, geleceğimiz için.
Evet arkadaşlar, bugünkü ilk konuşmacımız kim olmak ister? Başka yok mu? Ya tamam konuşmak istemiyorsunuz ama bari gözlerinizi kaçırmayın. Ya sanki sözlüğe kalkın dedik ya. Allah Allah. Tamam buyurun Metin Bey, siz konuşun.
Ee, efendim ben otelinizden çok memnunum. Ama benim tek kişilik odada kalmam gerekirken bir anda üç kişi kalıyoruz. Lütfen bu aksaklığın bir an önce giderilmesini talep ediyorum.
Tabii arkadaşlar en kısa sürede bu sorunu gidermeye çalışacaklar. Başka konuşmak isteyen var mı? Erdal Bey,
Evet.
siz konuşmak ister misiniz?
Ne konuşacaksın?
Yani canınızı sıkan, sizi üzen bir şey varsa bundan bahsedebilirsiniz mesela.
Ya bırak arkadaş Allah aşkına ya. Koydun bizi burada delilerin arasına, sonra canını sıkan bir şey var mı diye soruyorsun ya.
Yo yo, buradaki hiç kimse deli değil. Sadece kötü bir dönem geçiriyor, hepsi bu.
Bırak anlatma bana Allah aşkına ya. Deli işte hepsi. Baksana şuna. Deli deli bakıyorlar hepsi. Bak şu bak bana bakıyor. Çiviledi bakıyor bakışlarına. Bu bir kuytu köşede yakalasa adamı keser ya. Ya madem deli değiliz, niçin ilaç veriyorsun bize?
Ya onlar sizin tedaviniz için gerekli olan ilaçlar.
Ya arkadaş madem deli değiliz, niçin tedavi ediyorsun bizi? Ne ilacı veriyorsun bize? Vitamin mi veriyorsun? Ağrı kesici mi veriyorsun? Ne veriyorsun? Niçin ver? Veriyorsun ilacı, ittiriyorsun ilacı, it... alıyoruz biz. Dur bakalım.
Ya o kadar da değil canım. Yani sonuçta sizin kötülüğünüzü niye isteyeyim ki, değil mi?
Çünkü asıl delileri buraya tıkmaya gücünüz yetmiyor. Bizim gibi sesi çok çıkan kalabalığı buraya tıkıyorsunuz. Verdiğiniz ilaçlarla beynimizi uyuşturmak, yanlış olana tepki vermemizi engellemek istiyorsunuz.
Allah aşkına bir şey diyeceğim. Sen demin bu adamları deli diye dışladın. Ne ara onlardan biri oldun, ne ara onların lideri oldun onu söyle bana.
Hiç araya girme Yavuz, çok iyi gaz aldım.
Tamam, devam et.
Biz!
Erdal, ziyaretçim var.
Kim gelmiş? Karıcığım mı gelmiş?
Nasıl aldılar gazını bak.
Ne oldu Kaan? Hayırdır oğlum? Nurten yengene mi bir şey oldu ha? Benden habersiz doğurdu mu yoksa?
Yok usta, yengeyi.
Ne oldu? Dükkana mı bir şey oldu yoksa? Ha? Ne oldu oğlum dükkana? Ha? İki gün başında durmadım, batırdınız mı dükkanı?
Yok usta, dükkanda da bir şey yok.
Ee? Niye geldin o zaman oğlum? Allah Allah! Niye geldin ya? Dükkanın için boş bırakıyorsun. Hı? Ya ne oldu? Temiz don falan mı getirdin bana? Niye geldin?
Dükkan bundan sonra benim olacak usta.
Ben?
Yani kabul et usta. Buradan hiçbir zaman çıkamayacaksın. En kısa zamanda avukat tutup işlemleri başlatıyorum. Bundan sonra orası Erdal Bakkal değil, Kaan Bakkal olacak. Bunu söylemeye geldim. O kadar emeğim var sonuçta üstümde. Hakkını helal et.
Bir dakika! Bir yere gidemezsin! Bir yere gidemezsin, daha hakkımı helal etmedim. Haram zıkkım olsun sana o bakkal! Orası Kaan Bakkal olamaz! Olamaz dedim! Ha! Erdal, Erdal Bakkal orası! Orası Erdal Bakkal, her zaman Erdal Bakkal kalacak. Önlük giydirmeyin bana. Ben Erdal Bakkal'ım. Benim önlüğüm var. Bununla, bununla ben şey yapamıyorum. Bununla yapamam ben. Servis yapamam ben. Bununla servis yapamam. Servis yapamıyorum ben. Ayıp oluyor, rezil oluyorum. Müşterilere rezil olurum ben. Müşterilere rezil ben Erdal Bakkal'ım. Erdal Bakkal, Erdal Bakkal'ım. Ben Erdal Bakkal. Kaan Bakkal olmaz.